İkiniz benim için olmayan bir şeyi, bir yalanı yaşadınız. Siz beni teselli etmek için büyük acı ve büyük ızdırap çektiniz, öyle değil mi? Bunun için ikinize de yürekten teşekkür ediyorum çocuklar. Ama artık lütfen benim için iyilik yapmayın. Bu kadarı yeter.
Anne.
Söylediğim gibi artık yeter. Akshara, anladığım kadarıyla benim için gereğinden fazlasını yapmışsın. Artık hiçbir şey yapmana gerek yok. Şimdi bavulunu al. Bay Maniş'le birlikte artık evine dön. Ve Abhi sen de oğlum olabilirsin ama artık benim için kendinden taviz vermeyi bırak oğlum, yeter.
Anne lütfen ben...
Ben öğrenmek istediğim her şeyi öğrendim. Artık bir şey duymak istemiyorum. Ben aptalın tekiyim. Çünkü sizin büyüdüğünüzü ve kendi sorumluluğunuzu alacağınızı düşünmüştüm ama bu konuda yanılmışım. Size bu söylediğim şeyi sakın unutmayın. Çocuklar ilişkilere fazla önem vermez. Buraya kendi isteğinle geldin Akshara. Ama sen kimseye hiçbir şey söylemeden gidecek olursan ailen nasıl hissedecek ha? Bunu hiç düşündün mü? Peki ya sen? Her zaman istediğini yaptın Abhi. Ben karşına geçip hiç engel oldum mu sana? Hasta yatağımda hiçbir şeyden haberim olmadan yattım öylece. Hasta yatağımda hiçbir şeyden haberim olmadan yattım. Buna bir şey dedim mi? İkiniz de ailelerinizi düşünmeden hep istediğiniz şeyi yaptınız. Madem boşanma davası açtınız, peki neden karmaçot gibi özel bir bayramda evliymiş gibi tören yaptınız? Çünkü bu töreni evli ve birbirini seven insanlar yapar, unutmayın. Böyle özel bir törenle dalga geçemezsiniz. Hiç değilse biraz saygınız olsun. Eğer sizin aranızda bir bağ kalmadıysa bir bahane uydurup törene katılmasaydınız. Abhi, peki tamam. Ne istiyorsan onu yap. Akshara sen de evine git hadi. Ben asla yalan söylemem. O yüzden doğruyu söylüyorum. Biliyor musunuz, size gerçekten kızgınım. Ve ikinizi de görmek istemiyorum.
Anne al biraz su iç.
ये रिश्ता क्या कहलाता है, ओ ये रिश्ता क्या कहलाता है, ये रिश्ता क्या कहलाता है।
Aru, Akşu'yu oraya kadar takip mi ettin? Nil'le mi buluşmaya gittin? Sen her zaman dikkat çekmeyi seversin. Ama bu sefer Akşu'nun yalanını ortaya çıkarmak istedin çünkü istediğin gibi at koşturabilecektin, değil mi?
Ne olmuş yani? Evet, Nil'le buluştum. Söylesene abi, yoksa orada Akşu'yu görmezden mi gelseydim? Herkesten saklasa mıydım? Onun yaptığını yapsaydım herkes benimle kavga ederdi.
Onunla kendini kıyaslama Aru. Herkes seni Akşu'yu sevdiği kadar seviyor.
Söylemek yetmez ki abi. Göstermen gerek. Eğer evdekiler beni ve Nil'i öğrenirse beni destekleyeceğine lütfen söz ver. Çünkü buna ihtiyacım var. Söz veriyor musun?
Aru,
Abi, zaten herkes Akşu'nun yanında. Kayrav abim, büyük babam, ninem. Benim yanımda olmayacak mısın?
Aru bak seni çok önemsiyorum. Bu yüzden de sen ne yaparsan yap kolay olmayacak.
İnsan zor zamanlarda ailesine ihtiyaç duyar. Sana ihtiyacım var abi. Herkes Akşu'yu destekliyor değil mi? Peki ya beni?
Lütfen yanımda ol. Şimdi bana söz ver abi.
Her şey yolunda mı?
Evet, yolunda anne.
Evet, her şey yolunda. Bayramı birlikte kutlayacağız.
Bayramı birlikte kutlayacağız.
Mancari. Mancari lütfen. Kendini toparla lütfen. Dinle. O ikisi ne yaptıysa senin için yaptı.
Zaten sorun da bu ya Harsh. Her ne yapıyorlarsa kendileri için değil başkaları için yapıyorlar. Bazen benim için, bazen de başka insanlar için. Onlar neden kendileri için hiçbir şey yapmıyorlar ki? İşte bu yüzden onlara çok kızgınım. Sevdikleri için bütün dünyayı yakmaya hazırlar. Ama o ikisi en ufak bir şeyi bile çözemiyorlar. İşte ben bunu anlayamıyorum. Neden? Ayrılmakla hiç yapmadıkları bir hata yüzünden kendilerini cezalandırdıklarının farkında bile değiller. İşte bu çok acı veriyor.
Lütfen. Lütfen sakin ol Mancari, lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.